Anavatan Partisi Genel Başkanı Erkan Mumcu hükümetin Kuzey Irak politikasını eleştirdi. KDP lideri Mesut Barzani'nin bir Fransız gazetesine verdiği demeçte Türkiye'yi tehdit ettiğini belirten Mumcu, siz böyle bir adamla muhataplık ilişkisi kuracağınızı söylüyorsunuz. Bu Türkiye devletini ayağa düşürmektir dedi. Partisinin Kadıköy İlçe Teşkilatı Olağan Kongresi'nde konuşan Anavatan lideri Erkan Mumcu, hükümetin Kuzey Irak politikasını eleştirdi.
Siz burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir muhataplık ilişkisiyle karşı karşıya bıraktınız. Kiminle muhataplık ilişkisi? Barzani ile muhataplık ilişkisi. Nerede kaldı Irak'ın toprak bütünlüğü? Nerede kaldı Türkiye'nin milli menfaatleri?
Kürdistan Demokratik Partisi lideri Mesut Barzani'nin bir Fransız gazetesine verdiği demeçte Türkiye'yi tehdit ettiğini belirten Mumcu, böyle
Tirkiye devleti Bes mantıqa me de hiç newekî namtrazî.
Türkiye'ye ilişkin niyetlerini, düşüncelerini açıklamış adam.
biriyle muhatap olmanın Türkiye devletini ayağa düşüreceğini savundu.
Apaçık Türkiye'yi bölme iradesinden bahsediyor. Apaçık Türkiye'yi hor gören, Türkiye'yi hakir gören, Türkiye'ye meydan okuyan sözler söylüyor. Bu sözle, bu dille konuşan bir adamla siz muhataplık ilişkisi kuracağınızı söylüyorsunuz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ayağa düşürmektir. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü, kudretini Barzani'nin seviyesine indirmek demektir.
Kerkük'teki